Türkiye Genç İş İnsanları Derneği küresel açılımına hız veriyor. Nisan ayında Çin'de ilk yurt dışı şubesini açan dernek şimdi de Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyete geçmeye hazırlanıyor. Yeni şubeyle Türk iş dünyasına A B D pazarında yatırım ve işbirliği imkanları sunulacak.
Türkiye Genç İş İnsanları Derneği ikinci yurtdışı şubesini Amerika Birleşik Devletleri'nde açıyor. Nisan ayında Çin'in başkenti Pekin'de ilk şubesini faaliyete geçiren dernek, küresel ölçekte işbirliği ağını genişletiyor.
Enerji, inşaat, teknoloji, otomotiv, savunma sanayi gibi sektörlerde faaliyet gösteren üyelerimizden yaklaşık on beş kişilik bir heyetle Texas, Houston bölgesinde şube açılışımızı ve fabrika ziyaretlerini, muhataplarımızla, yerel olan muhataplarımızla görüşleme, görüşmelerimizi gerçekleştireceğiz.
Amerika Birleşik Devletleri Şubesi, Türk iş insanlarına pazar araştırması, yatırımcı buluşmaları ve hukuk danışmanlığı gibi somut destekler sunacak.
Pazara girişlerde yerel olarak ihtiyaç duyulan bütün lojistik, yine pazar genişletme, doğru ortakla bir araya gelme ya da birlikte Türkiye'de iş ortaklıkları geliştirme gibi konularda TÜGİAD A B D şubesi üyelerimize hizmet verecek.
TÜGİAD'ın bir sonraki hedefi ise Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetlerinde şubeler açmak.
Bu seneyi Türk devletleri ve Balkanları kapsayan ticari heyet ziyaretleriyle artık yurt dışını bu sene kapatmayı hedefliyoruz. Özbekistan, Kırgızistan özelinde bir ticari heyet ziyaretimiz olacak. Bu ziyaret içeriğinde de bir şube açılışı gerçekleştirmeyi hedefliyoruz Kasım ayı içerisinde.